Evet arkadaşlar, insanımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi yeni icat etmişler taş değirmeni usulünde susamı tahin haline getiriyorlar. Evet. Burada eski değirmen usulünde taş dönüyor. Evet, onun üstünden boşalıyor. Oradan boşalıyor. Evet, böyle gördüğünüz gibi döküyor arkadaş. Evet, taşın içerisine taş dönüyor. Eziyor. El yapımı taş değirmeni usulü. Evet, oradan buraya aktarılıyor. Evet, şimdi oradan buradan da gördüğünüz gibi sizlere kavanozlarla, kutularla talebe göre, miktara göre doldurulup geliyor. Evet. Pekmezle yiyin, enerjide kalın. Herkese saygılar sunuyoruz. Cesur yöresel ürünler. Hayırlı günler diler. Sağlıklı ürünlerde İsmail Cesur'u takipte kalalım. Hayırlı günler. Hoşça kalın.